Sami abi şu anda kontrollerini hassas bir şekilde yapıyor. Tecrübelerini, bilgi birikimini katarak aracımıza her türlü kontrolünü yapıyor. Detaylı bir şekilde. Rot kolları, ön takım onları kontrol ediyor.
Geçen altını sökelim abiciğim.
Şimdi alt kapağı açacaklar, motora bakacaklar.
Alt bağlayı sökelim keselim hadi.
Arkadaşlar merhaba, sayfama hoş geldiniz. Bugünkü konumuz nedir? Bugünkü konumuz güzel kızımız M L üç yüz yirmi iki bin dokuz model aracımın satışını vereceğim inşallah. Ee, Muğla'dan bir doktor arkadaşımız gelecek, Levent Bey, aracı almaya kısmetse. Öncesinde bana siz dedi gidin dedi. Kendisi eksper ücretini gönderdi. Eksperini yaptırın aracın dedi. Kaporasını da göndermişti zaten. Ben de şimdi geldim bugün itibariyle. Aracımı inşallah ekspere sokacağım burada. Aracım düzgün bir araç zaten. iki bin dokuz model. Gayet diri, donanımlı. M L üç yüz yirminin zaten full paketi. Airmatic dahil her şey var araçta. Bakalım bir eksperimize girelim. Eksperden raporlarımızı alalım. Ondan sonra tekrar alacak arkadaşımız Doktor Levent Bey ile onun buraya gelmesi ithamında aracımızın satışını vereceğiz. Bugün de bir eksper videosu yayınlayayım dedim kendi aracımla. Malum eksper de önemli. E, alacak arkadaşlar, satacak arkadaşlar aracını özellikle ekspere sokuyor. E, son zamanlarda, son beş yılda trend oldu bu eksper olayı. E tabi her eksper de tercih edilebilir mi? Edilebilir ama bazı eksperler maalesef e, işi çok bilmiyor ve sonuç olarak işi çok iyi bilmediği için boyalı olmayan parçayla boyalı da diyebiliyor. Yani e, farklı şeyler çıkabiliyor. Hadi bakalım, görüşürüz.
Bu arayı şöyle bir var.
Arkadaşlar altta bir muhafaza var. Ee, bu M L'lerde metal muhafaza. Onun altında tekrar bir, bir, bir bakalit sanırım bir muhafaza daha var. Çift muhafazalı.
Yani bu arada tam benim araba motor vardı. Ekstra şey vardı, direksiyon yerleri yansın. Gittik ben şuraya falan tutturdum. Gittim bir de şikayet davasına işlettim, hakim inanmıyordu. Direksiyon.
Abi hiç değişmemiş mi burçlar?
Yok, iki bin sekiz ön salıncak boşlar hiç değişmemişti.
iki bin sekiz orijinal ama şu an biraz değişim istiyor mu?
Hala sağlam. Şu an yine boş çıkmaya başlamış, değişmesi lazım.
Evet, anladım, tamam abi.
Yatıralım. Şimdi. Şanzıman yağ kaçağı yaz. Ama şanzıman değil o. Motorla bloğun birleşim yeri. Ee, motorla yağ kaçağı yaz. Şanzıman motor birleşim yerinden yağ kaçağı yaz. Direksiyon kutusu yağ kaçağı yaz. Pardon, direksiyon kutusu yağ kaçağı yaz. Orada mısın?
Şimdi aracımız yol testine giriyor, evet. Yol testini yapacaklar. Evet, aracımız yol testinden geldi şu anda. Eksperimizi de yaptırdık. Ee, oradaki yetkili arkadaş aracımızın raporlarını çıkardı. Eksik bakım gerektiren neleri var? Değişen parça, boyalı parça, bayağı bir on beş sayfalık bir rapor verdi zaten. Çok detaylı bir şekilde rapor burada arkadaşlar. Aracın kilometresine kadar her şey dahil. Ee, raporu aldık. Aracımızı alacak Levent Bey ile de görüştük. Onunla daha doğrusu eksper arkadaş görüştü. Genel olarak anlattı aracın durumunu, bakım ihtiyaçları neler paylaştı. Ee, kısmetse yarın da Levent Bey Muğla'dan buraya gelecek. Beraber alışverişimizi hayırlısıyla yapacağız. Eksper konusunda arkadaşlar dediğim gibi eksper fiyatlarında biraz farklılıklar oluyor. Yani mesela şöyle söyleyeyim, şu an Tarcanlar'da S U V bir aracın dört çarpı dört fiyatlarını internetten görürsünüz, bakın. Ee, bunun yarı fiyatı kadar da bir eksper fiyatı alabiliyorsunuz. Ee, var yani. Ee, bir de kurumsal adı altında çok firma var arkadaşlar, eksper firması. Hani ben şimdi burada izleyicilerim şey düşünmesin, Tarcanlara üye falan düşünmesin. Hayır. Ben burada kimseyi övdüğümden falan değil. Ama dediğim gibi detaylı baktırmakta fayda var. Yani Bir aracı alırken e, herhangi bir alelade bir eksperi sırf kapısında eksper yazıyor diye, levhası var diye gitmektense en azından bir sıkıntı çıktığında da e, hakkınızı arayabileceğiniz bir ekspertize gitmenizde fayda var. Benim sizden istirhamım. E, tabii ki kimseye övdüğümüzden falan değil. Sonuçta ben buradaki Tarcanlar bana yakın. E, benim burada satarken aracımı ya da bir araç alacağım zaman göstermem yakın olduğu için direkt buraya geliyorum. Başka illere de açtığını biliyorum. Herhalde Bursa'ya, İstanbul'a falan da açtığını biliyorum. Bu şekilde bakalım yarın kısmetse aracı alacak arkadaşımız da değerlendirmesini yapacak. Ona göre yarın bir alışverişimiz olur. Arkadaşlar günaydın. E, aracımızı Muğla'dan alacak arkadaşımız geldi. Şu an noterdeyim. Birazdan satışını vereceğim. Evet arkadaşlar. Levent Bey Muğla'dan ayağın tozuyla geldi Levent Hocam. Kendisi doktor. E, aracımızı aldı, kullandı. Beğendi de. Şimdi noterde satışımızı yaptık. Allah kazasız belasız nasip etsin hocam.
Amin. Hayırlı olsun.
İyi günlerde binin. Sağ olun. Sizin için hayırlı olsun. Görüşürüz.
Teşekkür ederim size de.
Allah utandırmasın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bugün de böyle bir video çektik. Eksperimiz Tarcanlar'dı. Kaliteli bir eksper. Aracımı da e, Levent Bey'e verdim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.